Sayın Devlet Bahçeli Bey orada terörsüz bir Türkiye durumu çizdi ve 2016'dan beri, hatta 2015'ten sonra benim gözümde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tam bağımsızlık hikayesini ve Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında devam edecek olan bu başarı hikayesini sağlam adımlarla yazmak, bütün aslında enerjimizi ve odak noktamızı gelişmeye, büyümeye ayırmak adına böyle bir çağrı yaptı.
Evet.
Gelecek nesillere terör belasından uğraşmasınlar diye böyle bir çağrı yaptı ama bu çağrıda pazarlık, bir masa, bir aldım verdim durumundan ziyade, ki böyle bir şey söz konusu değil.
Evet.
Sadece ve sadece şart koşul olmadan terör örgütü elebaşının bu çağrıyı yapması ve neticesinde silahların bırakılması. Eğer bırakılmazsa az önce ifade ettiğim gibi her birisi silahlarıyla birlikte toprağa gömüleceklerdir. Bunu yapacak olan da az önce konuştuğumuz aslında bizim özbeöz Türk Silahlı Kuvvetlerimizle beraber Suriye'deki düzenli ordu da olabilir ve Suriye Milli Ordusu'nun da orada bize desteğini görebiliriz.
Şimdi şunu da konuşuyoruz ya hep, İsrail'in bölgedeki amacı, hedefleri, bir taraftan ABD'nin PKK, YPG'ye bölgede desteği zaten aşikar.
Evet.
Trump'ın bir açıklaması vardı. Suriye'den çekileceğiz demedim diyor ve bu konuda bir karar vereceğiz açıklamasını yaptı Trump. Şimdi ABD'nin Suriye politikası ne olacak merak ediyoruz. Trump'ın da bir kararsızlığı söz konusu olduğunu görüyoruz bölgede.
Evet.
Netanyahu da Trump'la görüşmeye gitti ve Orta Doğu'nun haritasını Trump'la birlikte çizeceğiz dedi.
Evet.
Ne demek bu?
Yani <clears throat> burada aslında bir önceki Başkan Biden'la olan ilişkilerini ve aslında Gazze sahasında yapmış oldukları, Filistin sahasında yapmış oldukları mezalimi meşrulaştırmaya ve bu meşrulukları tekrardan yeni dönemde de Amerika ile onun desteğini alarak ilerletmeye çalışıyor.
Evet.
Netanyahu'nun amacı bu. Kendilerini eğer Amerika'nın desteği Orta Doğu'dan, yani Suriye'nin kuzeyinden çekildiği anda o bölgede tek başına kalacaklarını ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile karşı karşıya kalacaklarının farkında ve Türkiye'nin de gücünün, askeri anlamda da gücünün farkındalar.
Evet.
Bu konuda da kendilerinin Türk ordusuyla veya devletle, bizim devletimizle karşı karşıya gelmek istemediğini de çok net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü her zaman bize Amerika üzerinden ilişkilerimizi yürütmek üzerine bazı siyaset gidiyorlar, politika gidiyorlar.
Evet.
Tabii bunların ben umuyorum ki en kısa zamanda İsrail'in bu mezalimi de yapılan ateşkes, esir takasları, bunların hepsi son bulacaktır. İnşallah oradaki tekrardan şehirlerin yapılanması, Gazze'nin özellikle tekrardan yapılanmasıyla insani yaşam standartlarına kavuşulur. Bu saldırılar sona erer ve umarız ki bizim de en başından beri söylediğimiz gibi 1967 sınırlarında Birleşmiş Milletler'in çizmiş olduğu sınırlarda bir Filistin devleti ve dünyaca tanınan bir Filistin devleti orada var olur.
Evet.
İsrail'in de yapmış olduğu bu mezalimin bedelini Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin çıkartmış olduğu yakalama kararı ve soykırım davası neticesinde Tıpkı 1990'larda Sırp kasabının yapmış olduğu gibi, yargılandığı gibi umarım, insanlık adına umarım ki o caniler, Netanyahu ve hükümeti tek tek yargılanır ve en ağır cezayla cezalandırılırlar. Bizler bunun zaten her zaman takipçisi olacağımızı Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak da belirttik ve bunun takipçisi olduğumuzda tekrardan aslında ifade etmekte fayda vardır. Ama biz sahada ne yapabileceğimizi ve sahadaki gücümüzü aklı selim, sakin bir şekilde en iyi politikalarla ilerleteceğimizden de hiçbir zaman şüphem yok.